Antalya'nın sıcak yaz günlerinde serin bir gölge arayışı her zaman ön plandadır. İşte tam da bu noktada pergolalar devreye girer. Antalya'nın tarih kokan sokaklarından modern villalarına kadar pek çok mekanda pergolalar hem estetik hem de fonksiyonel bir çözüm sunar. Pergolanın Antalya'daki yeri, Antalya'da pergolalar sadece güneşten korunmak için değil, aynı zamanda mekanlara şıklık katmak ve yaşam alanlarını genişletmek için de tercih edilir. Özellikle sahil şeridindeki restoranlar, kafeler ve oteller misafirlerine konforlu bir ortam sunmak için pergolaları sıkça kullanır. Pergola çeşitleri ve özellikleri Antalya'da farklı ihtiyaçlara ve zevklere hitap eden pek çok pergola çeşidi bulunur. Ahşap pergola, doğal ve sıcak bir görünüm sunar. Özellikle bahçeli evlerde ve kır bahçelerinde tercih edilir. Alüminyum pergola, modern ve dayanıklı bir seçenektir. Kolay temizlenir ve uzun ömürlüdür. Biyoklimatik pergola, ayarlanabilir lamelleri sayesinde güneş ışığını ve havalandırmayı kontrol etmeyi sağlar. Raylı tente, pergola, açılıp kapanabilen tente sistemi sayesinde istenildiğinde gölge, istenildiğinde güneşli bir ortam yaratır. Antalya'da pergola kullanımının avantajları: güneşin zararlı etkilerinden korunma, yağmur ve rüzgardan korunma, mekanlara estetik bir görünüm kazandırma, yaşam alanlarını genişletme, enerji tasarrufu sağlama. Pergola seçerken dikkat edilmesi gerekenler: mekanın büyüklüğü ve şekli, pergolanın kullanılacağı amaç, malzeme kalitesi ve dayanıklılığı, montaj ve servis hizmetleri. Antalya'da pergola yaptırmayı düşünüyorsanız, öncelikle farklı firmaların ürünlerini ve hizmetlerini karşılaştırmanız, referanslarını incelemeniz ve bütçenize uygun bir seçim yapmanız önemlidir. Antalya'da pergolalar sadece bir gölgelik değil, aynı zamanda yaşam tarzının bir yansımasıdır. Doğru seçilmiş bir pergola mekanınıza değer katar ve size yıllar boyu keyifli bir kullanım sunar.